Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün de yemek yapma vakti geldi. Evde üç tane bostan patlıcanım var. Onunla kıymalı, kaşarlı güzel bir yemek hazırlayacağım fırında. İsterseniz alternatif olarak kuşbaşı et ya da tavuk etiyle de yapılabilir. Hatta üzerine beşamel sosu yapıp dökersiniz ve kaşar serpip öyle fırına verirsiniz. Her türlü olur. Ben bugün hem kolay hem de hafif bir yemek hazırlayacağım için beşamel sosu kullanmayacağım. Evde de kıyma vardı. Onunla yapıyorum. Hemen hazırlamaya başlıyorum. Bütün detaylarıyla yemeğin tarifini videoda görebilirsiniz. Yemeğimiz için gerekecek malzemeler. Kişi sayısına göre malzemeyi azaltıp çoğaltabilirsiniz. üç yüz elli gram dana kıyması, domates, kırmızı biber, yeşil biber, kuru soğan, iki diş sarımsak, bir tutam maydanoz, yarım çay bardağı sıvı yağ, baharat olarak tuz, karabiber, pul biber, kaşar peyniri, bir yemek kaşığı domates salçası, üç tane bostan patlıcanına ihtiyacımız var. Patlıcanlarımızı yıkayıp alacalı soyalım. Biraz kalın olmak şartıyla yuvarlak dilimlere ayıralım. Çok ince kesmeyin. Yemeğimizin alt tabanını oluşturacağı için biraz kalın olursa iyi olur. Patlıcanların üzerine su koydum ve biraz tuz serpelim. Tuzlu suyun içerisinde on beş dakika bekleyelim, acı suyu gitsin. İsterseniz patlıcanları bol ve kızgın yağda kızartabilirsiniz. Ben bugün öyle tercih etmedim. Fırında kızartacağım. Altını üstünü yağlayın ve fırın tepsisine dizelim. Fırını da açtım. iki yüz otuz derecede alt üst ayarda ısınıyor. Sıcak fırında yaklaşık otuz dakika kadar kızartacağım. Herkesin fırınında da aynı sürede pişmiyor. O yüzden kontrollü olun. Daha az sürede ya da daha çok sürede bile olabilir. Kıymalı harcımızı pişirmek için ocağa tava alın. Yağımızı ekleyelim. Isındığı gibi yemeklik doğradığımız soğanları koyup kavuralım. Kıymamızı ekleyip devam kavuralım.
Doğradığımız sarımsak ve biberleri de ekleyelim. Karıştırmaya devam. Ocağın altını orta dereceye getiriyorum. Domateslerimizi de koyalım. Baharatları da. Ocaktan almadan önce maydanozumuzu da doğrayıp ekleyelim. Bütün malzemeyi koyduktan sonra fazla tutmayın ocakta. beş dakika bile pişmesi yeterli oluyor. Patlıcanlarım pişmiş, yeterli. Fırından çıkartıyorum. Yaklaşık yirmi beş dakika sürdü. Patlıcanlarımızı geniş bir borcama ya da fırın tepsisine alalım. Kıymaları da üzerine gelecek şekilde yerleştirin. Kıyma patlıcanlara tam yetti. Domates salçasının üzerine bir bardak kaynar su dökelim. Salçayı suda karıştırarak eritin. Salçalı sosu yemeğimize dökelim. Kıymanın üzerine denk getirmemeye çalışın. Bu arada fırını kapatmadım. Ayarını iki yüz dereceye getirdim. Sizler isterseniz böyle hazırladıktan sonra dört beş saat geçtikten sonra da pişirebilirsiniz. Kıyma ve patlıcan pişmiş olduğu için durabilir. Hiç sorun olmaz. Yemeğimi sıcak fırına koyacağım ve yaklaşık yarım saat sonra da üzerine kaşar peyniri rendesi ekleyeceğim. Tekrar fırına verip on dakika bekleyeceğim. Ee, kaşarlarımın üzeri hafif kızardığı zaman yemeğim olmuştur. Hemen fırından çıkartacağım.
Yemeğim hazır. Fırından çıkartıyorum. Yemeğin yanına tereyağlı, şehriyeli bulgur pilavı ve cacık yaptım. Meyve ve tatlı da var. Bugün bizim evde çorba yok ama sizler tabii ki de yapabilirsiniz. Çok da güzel olur. Bu yemeği dediğim gibi üzerine kuşbaşı et, tavuk eti, köfte, neyle seviyorsanız ya da neyle denemek istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Harika bir yemektir. Özellikle de misafirlerinize mutlaka deneyin. Bugünlük benden bu kadar. Videonun sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.